Merhabalar, ben Sezgin. Bugünkü konumuz ürün başlığınızda tek bir kelimenin bile yerini değiştirerek rakiplerinizin önüne geçebilir misiniz? Evet, geçebilirsiniz. Şimdi ben bunu nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle ürünümüz Arzum'un Türk kahve makinesi. Aslında ürün aynı. Arzum O K sıfır sıfır on Okka Minio Pro Türk kahve makinesi. Yine aynı ürün Arzum Okka Minio Pro O K sıfır sıfır on Türk kahve makinesi. Bakınız, sadece buradaki yerleri değişti. Şimdi ne oldu? Birlikte bakalım. Bakınız, bu şekilde yazdığımız zaman şimdi stok bulucu özelliğimiz bizim ne yapıyordu? Ürünün adına göre arattığımız zaman gittigidiyor ve N on birde o ürünü kaç tane satıcı satıyor ve o satıcıların toplamda kaç tane stoğunda bu ürünün mevcut olduğunu gösteriyor. Şimdi burada iki tane farklı modelde arama kısımlarını görüyorsunuz. Bakın. Birinde aratmışız, toplam üç yüz yetmiş üç stok vermiş. Birinde bakmışız, toplam üç yüz otuz dokuz stok vermiş. Aradaki fark otuz dört. otuz dört stokluk bir fark var. Evet, belki bu üründe düşük bir miktar görünebilir. Ha bu arada sadece stok farkı yok, bir de satıcı farkı var. Birinde on dokuz satıcı var, birinde yirmi satıcı var. Aslında aradaki farklar ne kadar küçük gözükse de burada sonuçta rekabet için uğraşıyoruz burada. O yüzden her fırsatı değerlendirmemiz lazım. Mesela buradan baktığımız zaman aslında bu ürünün rekabeti daha az gibi görünüyor. Mesela bu isimde bu üründe girene kadar bu isimde girilmesi daha mantıklı görünüyor. Hani o şekilde karar verebilirsiniz. Yani böyle bir ürün satışa çıkaracaksınız diyelim. Bu üründe arattığınız zaman, yani ürününüzün ismini bu şekilde verdiğiniz zaman bu şekilde verenlere oranla daha avantajlı duruma düşmüş oluyorsunuz. Şimdi Arzum O K sıfır sıfır on şeklinde arattığımız zaman bakınız burada n on bir nokta com sonuçlarını ve aşağı tarafta gittigidiyor nokta com sonuçlarını görüyorsunuz. Toplamda üç yüz yetmiş üç stok varmış. Toplamda yirmi tane satıcı satıyormuş. Şimdi bu O K sıfır sıfır onu almışız. Gelmişiz buraya koymuşuz. Hemen yerini değiştirmişiz. Zaten bu şekilde gösteriyorduk burada. Bakınız burada sadece şurada yerleri değişti. Sonra ne oluyor? Bakınız burada neydi? üç yüz yetmiş üçtü. üç yüz otuz dokuza düşmüş. Satıcı neydi? yirmi idi. Buradan da on dokuza düşmüş. Bu şekilde baktığımız zaman aslında bu başlıkta daha avantajlı görünüyoruz. O yüzden siz de ürünlerinizi yayınlarken ürün başlıklarını bu şekilde deneme yaparak avantajlı duruma geçebilirsiniz. Bu şekilde bir strateji kullanarak daha hızlı satış yapabilirsiniz. Daha kolay satış yapabilirsiniz ve daha avantajlı duruma düşebilirsiniz. O yüzden hani ürün aynı olsa da tek bir başlık değiştirmenin bile bu şekilde nelere mal olduğunu, yani nelere avantajlı bir şekilde mal olduğunu sizler de bu şekilde görmüş oldunuz. O yüzden ürünlerinizi listelerken bunlara dikkat ederseniz mutlaka avantajlarını sizler de görüyor olacaksınız. Bu kısa bir videoydu çünkü ben bu aracı geliştirirken böyle bir şey olduğunu fark ettim. E, dikkatimi çekti. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim.
E, mutlaka sizin de işinize yarayacaktır. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Şimdi bu aracımız ücretsiz. Diğer bütün araçlarımızda olduğu gibi buradan araçlarımızı görüyorsunuz. Bu araçlarımıza faydalanabilirsiniz. Hani belki şu anlattığım konuyu belki başka bir araç altında da anlatabilirim. Fakat e, zaten şu an bu aracın altında ben bunu keşfettiğim için, bulduğum için, daha doğrusu fark ettiğim için değil. O yüzden ben de bu stok bulucu aracının altında anlattım. Bu video ile ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Tamentegre nokta com YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize e-ticaret hayatınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın.